Yıldır diş hekimiyim dediniz ya, ben orada bir de şimdi genç arkadaşlarımız sınavlara hazırlanıyorlar. Bir ay sonra sınavları var. <clears throat> Çok merak eden izleyenlerimiz var böyle. Adınızı çok duyuyorlar. Google sıralamasında bayağı reytingi yüksek bir diş hekimisiniz. Nasıl diş hekimi oldunuz İlker Bey?
Şimdi bizim zamanımızda 25 veya 26 tercih yapıyorduk biz. Okul hayatında da hep derecem vardı. Bir de şeyde de vardı. TÜBİTAK matematik yarışmalarına falan katıldık. Orada da derecelerimiz vardı. Artık hani yarışmalardan biliyorduk ki ben ne yazsam oraya girerim. İşte hiçbir <laughs> zaman böyle şey konuşmamak lazım. Büyük 25 tane şıkkımız vardı. Biz o zamanlar imtihana girmeden şeyleri yazıyorduk, tercihlerimizi. Bizim dönemimizde de en meşhur endüstri mühendisliğiydi. Elektrik, elektronik mühendisliğiydi. Ben iki tane tercih işaretledim. Dershanedeki hocamlar matematikte çok iyi olduğum için bana dediler ki üçüncü tercihini dediler matematik öğretmenliği yazar mısın? İyi dedim hocam yazalım. Hani yazdım. Nasıl olsa dedim ki hani ya bir ya ikiye mutlaka girerim. Sabah imtihan için kalktım, imtihana gideceğim. Babam kalktı. Dedi ki son dedi şeyini sil, tercihini. Ne yazayım dedim. Oraya dedi şey yaz, diş hekimliği yaz dedi. Ama dedi İngilizce diş hekimliği dedi iki yerde var dedi. Ya Marmara'da de Hacettepe'de var dedi. Bunlardan ikisinden birisini yaz ki dedi. İleride dedi yurt dışına gider dedi. Yenilikleri takip edersin İngilizce olduğu için. Çünkü kolej mezunuydum, İngilizcem de iyiydi. Tamam baba dedim. İmtihana gittim. İmtihana başlamadan bir yarım saat önce oturduk. Kağıtları vereceğim dedim ya silmeyi unuttum. Sileyim mi silmeyeyim mi? Dedim bir terslik olur.
Babam söylemişti böyle bir şey.
Bir terslik olur dedim ben sileyim.
<laughs>
Sildim şeyi yazdım. Marmara'yı yazdım. İmtihan başladı. 51 matematik sorusu hiç unutmuyorum. 50 tanesini işaretledim. Sonra geldim fene. Bir 20 tane fen işaretledim. Biraz da Türkçe işaretledim. Sıkıldım hep şeyli hesaplı işlerden. Bir rahatsızlığım oldu midemde. İzin istedim, vermediler.
Tabii çıkış.
Bir 5 dakika daha şey yapayım dedim. Artık dayanamadım. Çıktım. Bir daha geldiğimde şey almadılar beni. Sınava almadılar. Dediler ki yok, bitti. İnanır mısınız? Yaptıklarımın hepsi doğru, diş hekimi oldum.
<laughs> Harika.
İyi ki karnım ağrımış diyorum. Yani bana deseniz ki tekrar öğrenci olsan, tekrar dünyaya gelsen ne olursun? Tekrar diş hekimi olurum yani.
Harika. Bunu hastalarınızdan da duymak tabii büyük bir moral olsa gerek sizin için. Babanız ne diyor bu işe şu anda? İzliyordur.
Babam diyor ki iyi ki sabah kalkmışım diyor. <laughs>
<laughs> Hayatın tatlı sürprizleri.
Evet.
Peki bir sonraki soruya
Lütfen izlemenizi tavsiye ediyoruz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gülümseyen bir Türkiye için görüşmek üzere.